Damar sistemimizin çalışma prensibi nasıldır? Vücudumuzda iki türlü damar vardır. Aslında beyaz kan damarları da var ama onları bir kenara bırakalım. O biraz detay. Bir, atar damarlar, iki, toplar damarlarımız var. Kalbi santral olarak alacak olursak kalpte bulunan kan sol kalbe gider ve sol kalp pompa görevi görerek içindeki kanı atar damara pompalar. Bu periyodik olarak hatta bir saniyeden daha düşük, yani dakikada yetmiş seksen tane yetişkin bir bireyde vuru yapar. Egzersiz anında bu vuru sayısı tabii iki katına kadar çıkabilmekte. Volüm de buna bağlı olarak artabilmekte. Atar damar sistemine itilen kan burada aorta dediğimiz önce en büyük kalpten çıkan damara, buradan beyin damarlarına, kol damarlarına, akciğer damarlarına, karın damarlarına ve bacak damarlarına yayılır. Aynen bir ağacın dalları gibi en ince dokulara kadar bu kılcal damarlar ilerler. Kılcal damarlar düzeyinde aortadaki kalpten atılmış olan, dışarıya gönderilmiş, pompalanmış olan kan zengin bir kandır. Neden zengindir? Besin ve oksijenden zengin bir kandır. Bu besin ve oksijenden zengin kan doku düzeyinde, yani kılcal damarlar düzeyinde dokuya, kas yapıya, karaciğer dokusu olabilir, yağ doku olabilir bu. İçerisindeki oksijeni verip oradaki karbondioksiti alır. İçerisindeki protein yıkım ürünlerini, şeker yıkım ürünlerini alıp oraya kullanılabilecek yeni enerjiler aktarır. Buradan sonra kanın döngüsü değişmeye başlar. Kalpten gelen kan kapiller dediğimiz kılcal damarlardan sonra yavaş yavaş ters ağaç şeklinde küçükten büyüğe doğru toplar damarlara geçer. Toplar damarlarda her bir damar başka bir toplar damarla birleşerek büyüye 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 kalbin girişine kadar gelir. Kalpte bir tane atar damar aorta çıkar, kalbe iki tane büyük toplar damar girer. Bir tanesi yukarıdan gelen vena cava superior dediğimiz, bir tanesi ise aşağıdan karın ve bacak bölgelerini toplayan vena cava inferior'du. Yani iki tane büyük toplar damar gelir. Atar damar sistemini anlamak daha kolaydır. Kalp pompalıyor ve itekleyip kanı dokuya kadar sürüklüyor. Peki toplar damar nasıl olacak? Sağ kalp biraz soğurma hareketi yapar akciğerle birlikte, onu emer kendisine doğru kanı. Biz de oturduğumuz yerde, hareketsiz kaldığımız yerde aslında toplar damar içerisinde kanın hareketine çok katkıda bulunmayız. Ama kas seyirmeleri olabilir, bacak hareketleri olabilir veya ayağa kalktığımız andan itibaren bu kas yapılar aynen kalp gibi pompa görevi görüp buradaki kanı kalbe atar. Biz doğal olarak kan kalpten nasıl çıktı, hangi damara girdi, kapillerlere geçtikten sonra kılcal damarlardan toplar damara geçti ve kalbe nasıl geçti, kalbe nasıl ulaştı bunu görmüş olduk.